Arkadaşlar, bugün yine bomba gibi videoyla karşınızdayız. Bir sürü iPhone var elimizde. Hepsi hurda. Samsung M on bir içlerinde ne arıyor diyor soracak olursanız, biliyorsanız bir önceki videomuzda yukarı kartını bırakırım. Bir tane de Xiaomi Note dokuz Pro hediye edeceğimizi söylemiştik. Ve yanında bir takım hediyeler daha vardı. Bu M on birde diğer videomuzdaki Xiaomi Note dokuz Pro gibi hediye olacak arkadaşlar. Burada birkaç parça hediye var. on parça tornavida takımı, sökme seti, birkaç kulaklık, bir tornavida seti daha, artı bir tane de Samsung M on bir. Bunlar biz satın aldığımız ve abonelerimize vereceğimiz hediyeler. Videonun detaylarında nasıl hediye alabileceğiniz konusunda bilgi vereceğim. Bu da M on bir Samsung kapalı kutu, ambalajında hiç açılmamış otuz iki gigabaytlık güzel bir telefon. Bunlar da hurdalarımız. Yine bu videoda üç seriyi birleştirdik. Hurda serimiz, hediye serimiz, bir de tamir et sat serimiz. on iki adet iPhone var burada. altı Plus, sekiz, altı S, yedi Plus, altı Plus, altı, altı S, altı Plus, altı, yedi, yedi. Bunların hepsi hurda. Platin üyeye hediye ettiğimiz hurda cihazlardan. Platin üyelik nedir, hediye nedir, hurda nedir diye soracak olursanız birkaç önceki videomuza bakmanızı tavsiye ederim.
Hayır nedir yani?
Gördüğünüz gibi hani paramparça bu cihazlar. Bu hurda cihazlardan birazcık bahsedeyim hatta. Biz hurda cihazlarımızı tamir edebilsinler, tamir öğrensinler diye abonelerimize hediye olarak veriyoruz. Ama şöyle katıl butonu platin üyeliğe hediye veriyoruz. Bu arada az önce göstermiş olduğum Samsung M on bir ya da diğer aksesuarlar genel aboneliğe, herkese açık arkadaşlar. Bir önceki videomdaki Xiaomi de herkese açık. Sadece hurda cihazlar bütün platin üyelerimize ayda bir kere tornavida takımıyla birlikte hediye olarak veriyoruz. Bu arada cihazların üstü parmak izi olmuş. Kadraj üst tarafı alamamış. altı Plus'ın yanındaki iPhone X, onun yanındaki sekiz, altı S, yedi Plus, altı Plus falan diye gidiyor. Gün içinde bunları Instagram'da yayınlıyoruz. Platin üyeler, platin üyeye özel WhatsApp diyorlar. Biz de o cihazı ondan önce birisi yazmadıysa, başka bir arkadaş istemediyse ona veriyoruz. Bu arada iPhone altı S Plus'ın tuş basıyor. sekiz paramparça yalnız. X güzel görünüyor. altı S fena değil. Hurda olarak iki tane iPhone on verdik. iPhone X verdik daha önce. sekiz verdik. yedi Plus, altı Plus. Birkaç iPhone modeli koymaya çalışıyorum. yedi Plus fena değil fakat altı Plus'ın üst tarafı yok. Göremiyorsunuz şu an. Home tuşu da yok. Bu yedi yalnız bayağı düzgüne benziyor. Biraz kasası yıpranmış. Bu yedi de çok boş. Muhtemelen içinde bataryası yok. Home tuşu yok. Ekran kırık. altının da home tuşu çalışıyor ama yamuk. altı Plus'ta da üst taraf kırık ve yamuk kasa. Üst taraf görüyorsunuz. Ee, kamera, arka kamerası ve ön kamerası var.
Böyle tuşsuz, dokunmalı, ellemeli telefon.
altı S var bir tane. altı S de çok hafif. Muhtemelen içinde batarya yok. Ben bu cihazların hiçbirini açmadım bu arada. Onu da belirteyim. Rastgele bir tanesini seçeceğim. Bu da bayağı bir düzgüne benziyor bu altı. Geçen videomuzda altı yaptık. Bu videoda yedi yapmak istiyorum. Ama en kötü yediyi seçiyorum içinden. Boş, içi de yok. Belki anakart blok içinde, bilmiyorum.
Bilemiyorum Altan.
Yoksa başka bir cihaza geçeceğim. Diğerlerini toplayalım şimdi. Bu cihaz tamir et sat cihazı olacak. Bunu da belirteyim arkadaşlar.
İşte cihazlarda bunlar, diğer iPhone'lar. Bunları da zamanla ya hurda platin üyelere vereceğiz hediye, bazılarını tamir edeceğiz. Bunlar gibi daha bende çok iPhone var elimde. Detaylarını zaten videolarda anlattım biliyorsunuz. Ufaktan bahsedeyim cihazı açarken. Bu arada iPhone'da bunda vida falan yok, içinden direkt bodozlama açabiliyorum. Hurda çünkü. Şöyle bir tane batarya uyduracağız. Test bataryası falan takarız. Sosyal medya hesaplarımızı ekleyin. Bunun iki sebebi var. Birincisi, hediyelerden yararlanmak için üç hesabı takip etmeniz gerekiyor. Bu videoya yorum yazmanız gerekiyor. Like atmanız ve abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Bu kadar. Bu ekran A kalite bir ekran bu arada. Ben biraz tamir, biraz videonun içindeki o hediyelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen.
Kusura bakma lan.
Bunu da tamir et nokta net sitemizden bulabilirsiniz. Aşağı linkini de bırakacağım. Bu benim test pilim. Bununla deneyeceğiz şimdi. Buna batarya takmadan satacağız. Tabii tüm fonksiyonlarını burada deneyeceğiz. Ama size oyuncaklık bölüm kalması için bataryasız göndereceğim. Ha, dileyen olursa cihazı satın aldıktan sonra batarya sipariş edebilir ya da başka bir yerden ya da elindeki bir bataryayı takabilir. Ama size oyuncaklık tamir yetilerinizi geliştirmek için bir alan kalsın diye bataryayı takmayacağım. Bu arada bataryayı taktım fakat ekrana görüntü gelmedi hala.
Görüntü gitti.
Şarjı olmayabilir. Bir şarja takıyorum bu yüzden. Bakalım. Görüntü geldi.
Görüntü geldi.
iPhone'da elmayı gördüğünüz zaman işin yüzde ellisi bitmiş demektir. Bir de home tuşumuz var. Yan sanayi bir home tuşu. Bu home tuşunu taksak da parmak izi okuyucu çalışmayacak. Sadece home tuşu fonksiyonunu yerine getirecek. Ee, bir sürü malzeme lazım ama hiçbiri çıkmadı. Çünkü hurda arkadaşlar bu cihaz. Çalışması mucize zaten. Yani platin üyelere verdiğimiz cihazlar bunlar. Bu şans. Hani çalışan da var, çalışmayan da çıkıyor. Kimi tamir edebiliyor, kimi edemiyor. Anakartta çok büyük bir problem varsa olmayabiliyor. iCloud falan çıkış yapılmış daha öncesinde. Hatırlamıyorum nereden aldığımı. Wi-Fi'ye bir bağlayalım. bir Ocak'ta kalmış. Yani Wi-Fi'ye bağlayıp bir güncelleyelim ilk önce. Her şey dört dörtlük olabilir. Ekran çalışabilir, şarj olabilir, mikrofon çalışabilir ama şebeke çekmez mesela. Wi-Fi çekmez. Bu tür problemler olabiliyor. Biz bunları test edeceğiz sonrasında. Öyle satılığa çıkaracağız altın üyeliğe. Wi-Fi'ye bağladım bu arada. iPhone'larda home tuşunu görmediği zaman Essential Touch otomatik gelebiliyor. Gelmiyorsa da ayarlardan çıkartabilirsiniz. Şimdi kamera falan takıp deneyelim. Bu cihaz için aklımda bir D I projesi var. Platin üyelere zaten hediye ediyoruz gün içinde. Fakat bunu tamir yetilerinizi geliştirmek için bataryasız göndereceğim. İç kulaklık elimde var, kamera var. Fakat alta takacağımız ekipmanlar elimizde yok. Onlar eksik. Onları sipariş etmem gerekiyordu. Elimde de kalmamış. Home filmi mesela. O bulunan bir malzeme değil normalde. Hani buradan falan bulmak gerekebilir belki. Bu malzemeleri ben bu videoda tamamlayamasam da daha sonra tamamlayıp satışa çıkmadan önce hepsini ekleyip bataryasız göndereceğim. O şekilde satışa çıkartırız. İç kulaklık bir takalım.
Şu mavi bantı çıkartalım. Bilginiz olsun, ekranları test etmeden önce kesinlikle jelatinlerini çıkarmayın. Herhangi bir arıza durumda iade edemezsiniz. Zaten teknik ekipmanda genelde iade jelatinlerle bağdaştırılır. O yüzden jelatinleri sökük ekranları tamiret nokta net sitesinde de iade almıyoruz. Başka firmalar da iade almazlar. İç kulaklığı ben bu arada oturtturdum. Umarım hediye olayını da anlamışsınızdır. Hediyenin katıl butonuyla bir ilgisi yok. Hediye genel abonelere. Bu arada saçımdan göremediniz. Ben yine gevezelik yapıyorum. Lak lak yapıyorum.
Ben çok mu konuşuyorum, özür dilerim. Ya ben ama sen bir şey demeyince ben anlatıyorum işte babacan.
Yukarıdaki iç kulaklık falan filan oraları takıyorum. iPhone yedilerde home tuşu arkadan takılmıyor. Bunu kesinlikle unutmayın. Ekranın ön tarafından oturtturuluyor. Şimdi ben denemek için taktım bunu. Ekran home filmini takmadık daha. Ama o malzemeyi bulunca dediğim gibi takacağız. Yani normalde düşük modelle seçebilirdim ya da iPhone sekiz de seçebilirdim. Ama iPhone yediyi çok seviyorsunuz. Hem makul fiyatları. O yüzden buradan gitmek istedim. iPhone yedinin A kalite ekranında yüz altmış lira. Birkaç videodur hep Android cihazlardan da yaptık hurdalardan. Merak eden arkadaşlarımız vardı. Elinde Android olup. Artık hani yine iPhone, Android yine bu şekilde karışık gideriz. Hediyeler için muhakkak o dediğim şartları yerine getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bir tanesini yapmazsanız alamazsınız. E, ikinci sebebi de sosyal medyaları takip etmenizin şundan dolayı gün içindeki satışlar, indirimler, hediye zamanları, saatleri oradan paylaşılıyor hikayeden. Her şeyi sosyal medyada hikayeden paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Çünkü YouTube'da sürekli aktif olamayabilirsiniz. Home tuşu çalışıyor. Tabii Touch I D özelliği çalışmayacak. Yan sanayi çünkü. Orijinal değil. Kripto anakartla eşdeğer değil. Bir kameraya bakalım. Bu arada kameracı arkadaşlar neredesiniz?
Ta koyayım. Yolda kaldık.
Kameracı arkadaşlar.
Ne var oğlum? He? Lan Konya yol, Konya yolundayım. Konya yolunda. Beş şeritli yol. Aldırın beni buradan.
Bakın kamerası var.
Kaç model lan bu? Telefonu.
Evet. Yani o demir olmamasına rağmen aşağıda. Tuş iyi oturdu aşağıda. Test etmek için sim kart takmak gerekiyor. Bu videoyu çok uzatacak saçma sapan. O yüzden o testlerini sonradan yaparım.
Home tuşun plakası olmamasına rağmen basıyor ama ben ona plaka takacağım dediğim gibi. Touch I D'ye bakalım. Bakın başarısız. Çünkü Touch I D yan sanayi. Orijinal değil. Orijinal olması lazım çalışması için. Yani ekran yan sanayi olması önemi yok. Touch I D orijinal olacak parmak izi çalışması için. Ekran akışkanlığı güzel, sesi güzel, ekranın kalitesi de güzel, parlaklık da iyi. Bu şekilde bu iPhone yedide. Kalan diğer malzemeleri tamamlayacağız. Dediğim gibi maliyeti kaç? Bu cihaza bir tane ekran taktık. Ekranı yüz altmış lira. Bir home tuşu taktık. Home tuşu yüz yüz elli arası desek. Yukarıdaki ses grubu var. İç kulaklık, ön kamera, cart curt bir şeyler var. Ön kamera ona da yüz lira diyebiliriz mesela. Olur mu? yüz lira desek. yüz altmış ekran dedik. iki yüz altmış, üç yüz altmış, üç yüz elli lira diyelim biz bu cihaza. üç yüz elli liraya bu cihazı satışa çıkaracağız. Satış detayını, gününü, zamanını sosyal medyadan anlatacağım. Bilmeyenler satış detaylarını tam olarak anlamayanlar WhatsApp'tan da sorabilirler ekledikten sonra altın üye olup ya da platin elmas üye olup yine anlamazlarsa kaç önceki tamirat sat videolarıma bakarak öğrenebilirler. Dediğim gibi hediyeler sosyal medyadan ne zaman olacağı, Xiaomi'nin de ne zaman olacağı önümüzdeki günlerde belli olacak ve bu hediye serimizde devam edecek. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.